Vardı.
Yok, önemli değil.
Ya ben ince uçlu kalemlerimi bulamadım da odada. Burada olabilir mi?
Bilmem. Olabilir mi?
Evet. Yani olabilir.
Sen kalemlerini dosyanın içine koyardın. Dosyan nerede?
Ya içeride ama baktım ona. Yok orada.
Burada da yok.
Tamam da her yere baktım.
Ya o zaman bir daha bak istersen. Yani burada olmadıklarına göre.
Bence buradalar.
Hiç sanmam.
Şu tarafa da bakabilir miyim?
Tabii.
Ya ama Hediye abla bulduğu bütün kalemleri buraya koyuyor. Ya burada olması lazım.
Öyle mi yapıyor?
Evet, öyle yapıyor. Şu tarafa da baksam olur mu?
Tabii.
Ha, bak işte buradalar. Gördün mü? Ben söylemiştim sana burada olduğunu, biliyordum. Bir şey mi oldu?
Benim acil bir işim var. Hemen çıkmam lazım. Bakalım nereye gidiyorsun Alev?
Şimdi.